Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Tinkercad'e nasıl oturum açılır videosunu çekeceğiz. Başlayalım. Evet arkadaşlar, yazdık. En üsttekine giriyorsunuz. Hemen katıla basıyoruz arkadaşlar. Burası Tinkercad'in ana sayfası. Hemen katı. Arkadaşlar şimdi bunlara girebilmek için kişisel hesap oluşturmanız lazım. Ya Google ile oturum aç diyeceksiniz ya da e-posta ile kaydol. Ben Google ile oturum açacağım. Evet arkadaşlar, e-mailime basıyorum. Direkt giriyorsunuz. Sonra işte şartları kabul edin. Zaten İngilizce yazılmış, anlamıyoruz. Anlayanlar varsa iyi. Evet arkadaşlar. Böyle oturum açıyoruz arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.